Bakın mesela çok yakın, yaklaşık yedi sekiz kilometre mesafede bizim e, anlı bir kaydı bu. E, şu andaki tüm yer hareketleri gördüğünüz gibi e, o resmi bize veriyor. Bakın şu gibi kesimlerde küçük küçük depremlerin oluştuğunu görebiliyoruz. Bunların her biri küçük şöyle depremler olduğunu görebiliyoruz. Bu yer hareketlerinin neredeki, özellikle Biga Yarımadası'nda, yani Kuzey Ege bölgesindeki tüm hareketlilikleri burada görmemiz mümkün. Tabii bu sistemlerin e, avantajı sadece deprem hareketlerini değil, yanlış e, patlatmalar ya da yanlış demeyeyim de e, avcılığa yönelik yapmaması gereken bir çalışmalar malumunuz. Dolayısıyla e, desteklenmeye ihtiyacı olan çalışmalar. Biz AFAD ya da Kandilli değiliz. Tabii çok e, üzüldük. Yerine koyacağımız bütçe açısından koyabileceğimiz malzemeler değil. Anadolu'nun tektonik yapısı diye tabir ettiğimiz fay e, kırık zonlarına baktığımız zaman e, bu gibi hareketliliğin dönem dönem belli bölgelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Bu yoğunlaşmanın en önemli sebeplerinden bir tanesi de e, bölgesel gerilmelerin ya da yerel gerilmelerin e, artması neticesinde bu tür yoğunlukları görmek e, bizim için normal. Öyle çok fazla da bir deprem olduğunu söyleyemeyiz. Ancak e, yaklaşık dört Şubat'tan bu yana yüz elliye yakın e, mikro deprem diye tabir ettiğimiz küçük depremlerin bu bölgenin gerilme ortamına bağlı olarak oluştuğunu görüyoruz. Tabii e, bu herhangi bir halk arasındaki tabiriyle büyük bir depremin ya da farklı bir kuvvetli yer hareketinin öncüsü ya da belirteci o, olduğunu söylememiz mümkün değil. E, kaldı ki o bölgede e, bölgenin aktif faylarına e, yakın ya da e, bu depremleri üretecek bir fay görülmemekte. Zaman zaman bu gerilmelerin neticesinde bu küçük depremlerin oluşturduğu e, yeni bir fayın ortaya çıktığını söylemek söz konusu olabilir. Tabii daha detaylı e, yer bilimleri çalışmasıyla ortaya çıkacak olan bir durum. E, biz bunu Doğu Anadolu'da da görebiliyoruz. Batı Anadolu'nun farklı bölgelerinde de görebiliyoruz. Biga zaten oldukça karmaşık bir bölge. Yani Türkiye'deki tektonik yapılar içerisinde farklı tektonik rejimlerin geliştirdiği e, ciddi bir gerilme alanlarını oluşturan karmaşık bir bölge. Dolayısıyla bunu e, herhangi bir yere e, olumsuz anlamda e, çevirmek pek doğru olduğunu düşünmüyorum. Vatandaşımız da, yönetimler de hep Marmara'ya, İstanbul'a e, yönelik olarak meraklı bir takım e, soruları soruyorsunuz ama ben artık bundan sonra İstanbul ya da Marmara depremi değil, beklenen Anadolu depremi olarak ya da Anadolu depremleri olarak düşünmek istiyorum. Bunu Maraş depreminde de gördük. Daha önce Van depreminde, İzmir depreminde gördük. E, dolayısıyla e, bir depremin bir başka depremle ilintisini ortaya çıkartabilecek fayların hareketleriyle doğrudan bir bağlantı söylememiz çok zor. Çünkü çok küçük bir hareketlilik farklı sebeplerden kaynaklanabiliyor. Ama en önemli sebebi burada oldukça boyu kısa ve geometrisi oldukça dar bir alanda gelişen bir faylanmanın ortaya çıkardığı küçük mikro depremler. Yani buradan e, İstanbul ya da Marmara ile alakalı bir yükleme, bir gerilmenin olması söz konusu olduğunu zannetmiyorum.